Ee, bilindiği gibi maalesef günümüzde kanser vakaları artık bir grip hastalığı gibi hem artmış hem de yayılmakta. Bunların en sık sebebi tabii bilinen e, yediğimiz içtiğimiz gıdalar, e, radyasyon maruziyeti, sigara içimi, bunlar en büyük sebeplerdendir. Tabii günümüzde yeni bir sebep daha ortaya çıktı. Bu da çok fazla dijitale bağlı oluşan radyasyona maruziyet. Bu da e, muhtemelen önümüzdeki yıllarda kanser sayılarının daha da özellikle çocuk e, vakalarının artmasına sebep olacaktır. Özellikle tablet, telefon sık kullanımına bağlı olarak e, özellikle kan kanseri, lenf kanserinin artış beklenmektedir. Özellikle hazır gıdalardan da e, kola, cips gibi ve tütsülenmiş gıdalar, özellikle konserve gıdaları, noodle'lar gibi Çin malı malzemeler, gıdalar tütsülenmiş, e, e, biriktirilmiş konserve gıdalarının e, mide kanseri, pankreas ve kolon kanseri üzerine çok fazla e, etkisinin olduğunu biliyoruz. Özellikle mide kanseri, yemek borusu kanseri, özefagus kanseri, bunlar çok sık e, tütsülenmiş ve hazır gıdalardan e, kaynaklanan sebeplerdir. Özellikle sigarada bildiğimiz gibi en sık bilinen sebebi e, sigaradır. Akciğer, ağız ve dil kanserlerinin, yemek borusu kanserleri e, özellikle sigara, e, alkol kaynaklıdır. E, bir diğer kaynakla da kimyasal maruziyet, özellikle e, e, bu kot sanayisinde çalışan, özellikle taşlamayla çalışan e, işçilerde çok sık görüyoruz. E, yeme içmemizin e, burada çok önemi var. Özellikle hazır gıdalar, e, sağlıksız gıdalar, dışarıdan alınan ketçaplar, e, cipsler e, ve bunun benzeri e, yiyecekler sindirim kanalı kanserlerin sık karşılaşmasına sebep olmaktadır. Özellikle pankreas kanseri gibi sinsi kanserler e, çok agresif kanserlerdir. Bunlar da sebepleri arasında en sık alkol ve sigara bulunmaktadır. E, bizim halkımıza en büyük e, temennimiz özellikle e, çocuklarımızdan dijitalden uzak durmaları, e, dengeli ve sağlıklı beslenme, e, özellikle yumurta, kalsiyum içerikli gıdalarla beslenmesi, hazır gıdalardan ve unlu mamullerden uzak durulması, tütsülenmiş konserve gıdalarından uzak durulması ve günlük taze sebze, meyve, meyve tüketmesini önermekteyiz. Sağlıklı günler dileriz.